Birkaç günden beri Filistin'de, Gazze'de yaşanan üzücü olayları hepimiz izliyoruz, şahit oluyoruz. Tabii burada 80 seneden beri bölgede bir çıbanbaşı gibi zulmüne, işgaline, haksızlıklarına devam eden bir terör devleti, Siyonist İsrail rejiminin 80 seneden beri yaptığı zulümlerin sonunda bir patlama noktasına gelindiğini gösteren bir gelişmedir bu. Bayram sabahı dahi, bayram günlerinde, mübarek gün ve gecelerde dahi Müslümanların başına bomba yağdıran, çocuk, kadın, yaşlı, engelli demeden yıllardan beri, 80 seneden beri binlerce Müslümanı göz göre göre katleden, hatta hapishanelerde haksız yere tutup onlara işkence yapan, bir yandan da adım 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 kanserli bir tümör gibi o bölgede yayılıp Filistin topraklarının %90'ından fazlasını işgal eden, halen bu işgaline göz göre göre devam eden, o toprakların asıl sahibi olan Filistinlileri oradan sürüp atıp evlerini başına yıkıp oraya kendi vatandaşlarını, yerleşimcileri zorla yerleştiren, dağdan gelip bağdakini kovan bir terör devleti, Siyonist İsrail rejiminin bütün bu yaptıklarına karşı oradaki Müslümanlar bir meşru müdafaa hakkını kullanıyorlar. Tabii bunun arkasından orantısız güç kullanımı devam ediyor. İnşallah bu çağrılarımız karşılık bulur. Biz tabii meclis çoğunluğumuz yok.